Arkadaşlar bu videomuzda iklim elemanlarından olan rüzgarlar konusuna devam edeceğiz ve rüzgarlardan da soğuk yerel rüzgarlara geldik. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir haritamız var. Akdeniz ve çevresinde etkili olan ve ülkemizin de çevresinde etkili olan ve kuzeyden esen rüzgarlara değineceğiz. Yani bunlar soğuk rüzgarlar. Kutup yönünden estikleri için bunlar soğuk karakterlidir ve etkili oldukları alanlarda da sıcaklığı azaltırlar. Ancak şunu ifade edelim. E, dünyaya baktığımız zaman kuzey yarımkürede kuzeyden, güney yarımkürede de güneyden esen rüzgarlar soğuk karakterlidir. Yani kuzey ve güney kutbundan esen rüzgarlar soğuk karakterlidir diyoruz. Şimdi arkadaşlar Akdeniz ve çevresi ülkemizin kuzeyinde etkili olan soğuk yerel rüzgarlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak bunların isimlerini bahsedecek olursak bakın Mistral, Bora, Etezyen, Krivets, Karayel, Yıldız ve Poyrazlardan oluşan soğuk yerel rüzgarlarımız var. Öncelikli olarak batıdan doğuya doğru başlayalım arkadaşlar. Mistral. Mistral arkadaşlar bakın şu bölge Fransa bölgesi, Fransa'nın iç kesimlerinden Akdeniz'e doğru esen oldukça soğuk rüzgarlardır arkadaşlar Mistraller ve e, su, kış mevsiminde daha çok etkilidirler. Şimdi ikinci bir rüzgarımız da Bora'dır arkadaşlar. Bakın şurası İtalya. Şu aradaki denizde arkadaşlar e, Adriyatik Denizi. İtalya'nın şöyle kuzeydoğusunda bulunan Alp Dağları var. Aslında Avrupa'daki Alp Dağları'nın uzantısı. Ama burada Dinar Dağları ismi anılıyor. Biz bunlara hem Alp Dağları ya da bu bölgeye özel Dinar Alpleri diye ifade edebiliriz. O yüzden Bora dediğimiz kuzey sektörlü rüzgarlarda Dinar Alpleri de nereye doğru? Bakın şu kısımda bulunan Adriyatik Denizi'ne doğru eserler. Bu rüzgarlar oldukça soğuk ve kuru rüzgarlardır. Şimdi arkadaşlar Etezyen dediğimiz bir diğer kuzey sektörlü rüzgarlar. Bakın şurası Balkan Yarımadası. Balkan Yarımadası'ndan bakın ok yönünde nereye doğru esiyor? Şu kısım arkadaşlar bakın şurası Ege Denizi'ne doğru esiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi e, Balkan Yarımadası'ndan Ege Denizi'ne doğru esen ve serin bir rüzgardır bu arkadaşlar. Serin rüzgar adına biz ne diyoruz? Etezyen diyoruz. Balkan Yarımadası'ndan Ege Denizi'ne doğru esiyor. Şimdi bir diğer rüzgarımızda bakın arkadaşlar şurada Krivet. Şurada ok yönünde bulunan şu bölge arkadaşlar Romanya. Romanya'nın iç kesimlerinde bulunan dağlık alanlar bunlar. Romanya'nın iç kesimlerinde bulunan dağlık alanlardan Karadeniz'e doğru esen hem soğuk hem de kuru rüzgarlardır. Yalnız burada oklar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu rüzgarlar arasında kuzey sektörlü Romanya'ya geldiklerinde Karadeniz'e doğru ne yaparlar? Yön değiştiriyorlar. Ee, kuzey karakterli oldukları için oldukça soğuk ve kuru rüzgarlardır. Nereden esiyor? Romanya'nın iç kesimlerinde bulunan dağlardan Karadeniz'e doğru esen rüzgarlardır krivesler. Şimdi arkadaşlar bir de Türkiye'nin kuzeyinde etkili olan rüzgarlar var. Aslında biz bu rüzgarlara Karayel, Yıldız, Poyraz olarak e, Videomuzlar, videolarımızdan birinde değinmiştik. Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarlar konusunda e, bunlara değindik. Ama yine de biz burada soğuk yerel rüzgarlar kısmında yine de Türkiye'de etkili olan karayel, yıldız ve poyraz rüzgarlarından kısaca bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, karayel dediğimiz rüzgarlar aslında ülkemize kuzeybatıdan esiyor. Kuzeybatıdan esiyor, oldukça sert rüzgarlar bunlar. Genellikle de arkadaşlar genellikle fırtına şeklinde esiyorlar ve ülke, ülkemize bakın Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz kıyılarına bunlar bu karayel e, rüzgarları, fırtınaları ne getiriyor? Yağış getiriyor arkadaşlar. Karayel etkili olduğu dönemlerde bakın tekrar edelim, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz kıyılarına ne yapıyor? Yağış getiriyor arkadaşlar. Bunun yanında bir de ülkemize kuzeyden esen bir rüzgarımız var ki biz ona ne diyoruz? Biz ona yıldız diyoruz arkadaşlar. Kuzeyden esiyorlar, oldukça soğuk rüzgarlardır. Bu rüzgarlarda hem Marmara bölgesinde hem de Karadeniz bölgesinin tamamında etkilidir. Yalnız şuna dikkat edelim, burada ok yönü sizi yanıltmasın. Sadece okun ucunun değdiği yerler değil, Karadeniz kıyısının tamamı ve Marmara bölgesinde de yıldız dediğimiz soğuk rüzgarlar oldukça etkili arkadaşlar. Bunun dışında yine ülkemizi kuzeydoğudan etkisi altına alan Poyraz dediğimiz bir yerel rüzgarımız var ki bu da soğuk ve sert rüzgarlardandır. Özellikle ülkemize kuzeydoğudan esiyor. Oldukça serttirler ve daha çok kış mevsiminde kutupsal hava kütlesinin etkisiyle oluşuyor. Yani kuzeyden geliyor. E, kutup, kuzey kutup yani kutupsal hava kütlesinin etkisiyle oluşur diyoruz. Ve bu poyraz rüzgarları da etkili olduğu dönemlerde arkadaşlar, ki özellikle kışın etkili oluyorlar, sert bir şekilde eser ve fırtına şeklinde eserler arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tekrar ediyorum, şu karayel, yıldız ve poyraz, yine güneyden de sıcak etkide bulunan rüzgarlarımızın olduğu bir videomuz var daha önce. Ülkemizde etkili olan yerel rüzgarlar olarak biz bir video hazırlamıştık. Kuzeyden karayel, yıldız, poyraz soğuk, güneyden esen sıcak rüzgarlardan da bahsetmiştik. Şimdi bu videomuzda sadece soğuk yerel rüzgarlara bahsettik. Bir kez daha bahsedecek olursak bu soğuk yerel rüzgarlara bakın, ister kuzey yarımkürede olsun arkadaşlar, ister güney yarımkürede olsun. Kutup yönünden estikleri için soğuk rüzgarlardır. Bu rüzgarlar nasıl etkiliyor arkadaşlar ulaştıkları yerleri? Sıcaklık değerlerini ne yapıyorlar? Gittikleri yerlerde düşürüyorlar çünkü kutup yönünden geldikleri için bu olaylar gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar kısaca soğuk yerel rüzgarlarda bu şekilde değinmiş olduk. Burada videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.